Gerçekleri göremiyorsunuz ve gerçeklerden korktuğunuz için onları dışlıyorsunuz.
Covid, korona girdi ama yani insanlar yine de o seksi bırakmadı bence. Adama diyorum ki yasak var, ben gelirim diyor.
Korona kapsamda kaybedecek hiçbir şeyim olmadığını düşünüyorum. Bir kedim ve bir köpeğimden başka kimsem yok çünkü.
Korona çok adaletli. Zengin, fakir ve de statü, kariyer tanımıyor. Aslında adalet de öyle olmalı.